Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün neye konuşacağız? Bugün Engelsiz İşkur platformu nedir? Bu platform ne işe yarar? Bizlere nasıl bir faydası var? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Engelsiz İşkur platformunu anlatmadan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bundan aylar önceydi, hatırlarsınız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan nerede? Dedi ki, bundan sonra işletmelerin, yani kamu ve özel sektör iş yerlerinin engelli açıklarını direkt biz takip edeceğiz. Biz toplayacağız. Bu ne demekti? Şu demekti. Şimdi normalde bir firmanın yüz tane çalışanı varsa üç tanesi engelli olmak zorunda. Bu kamuda da böyle, iş, e, özel sektörde de böyle bir işletmenin eğer yüz çalışanı varsa bunun üçünün engelli olması zorunlu arkadaşlar. Bu cepte. Şimdi bazı iş yerleri böyle açığı olmasına rağmen bunu bildirmiyor. Kamu da böyle, özelde de böyle. Bu bilgileri bakanlık diyor ki bundan sonra biz hepsini kendimiz takip edeceğiz. Çünkü zaten S G K girişlerini vesaire onlar yapıyor. O yüzden onlar ne kadar kişi engelli statüsüne girmiş, ne kadar girmemiş hepsini biliyorlar. Dolayısıyla bundan sonra bunu biz takip edeceğiz diyor. E, bu bize nasıl bir fayda sağlayacak? Bu bize şöyle bir fayda sağlayacak. Bundan sonra bir iş yeri benim engelli açığım yok diyemeyecek. Kamuda da özelde de. Bundan sonra bir iş yeri böyle bir şey söyleyemeyecek. E, iş yerlerinin engelli açıklarını doğrudan bakanlık takip edeceği için bakanlık onlara engelli açığınızı kapatın diyebilecek. Zaten şu anda şöyle bir şey var. Engelli açığı olmasına rağmen engelli açığını doldurmayan işletmelere biliyorsunuz cezai yaptırımlar uygulanıyor. E, tam miktarını bilmesem de bunun bir cezası var. Aynı zamanda engelli açığı, yani alması gereken engelliden fazla engelli çalıştırıyorsa, şöyle söyleyelim. yüz tane engellisi var firmanın. İlk, ilk şeyde bu. İlk anlattığımda şöyle yüz tane engelli, şey yüz tane çalışanı var. Eğer üç tane değil de bir tane engelli çalıştırıyorsa iki tane daha çalıştırması gerekiyor. Bakanlık diyor ki bu açığını doldur. Bu açığını doldurmazsa bu adam ceza yiyor. İ-, İstihdam etmediği her bir engelli için, yani iki engelli için ceza yiyor. Buna göre bir cezai uygulaması var bunun. İkinci durumda da şu var. yüz tane çalışanı var. üç tanesi engelli olmak zorunda. Ama adam üç tane değil de beş tane çalıştırıyor. İşkur'da bu, e, işletmelere teşvik veriyor. Sen bunu yapıyorsun, kontenjanından fazla çalıştırıyorsun, seni tebrik ediyoruz demeye getiriyor aslında ve teşvik veriyor. O yüzden bu engelli açığını doldurmak iş yerlerinin de işine gelmesi gereken bir şey aslında. Şimdi ben bunların hepsini anlattım. Dolayısıyla bakanlık dediğim gibi kendisi takip edecek. İşte Engelsiz İşkur platformu da bakanlık bünyesinde kurulan bir platform biliyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun olduğu gibi İşkur'da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı. İşkur Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Engelsiz İşkur platformu da yine İşkur bünyesinde açılan bir, bir platform, bir portal. Peki bu portal ne? Şu an sitesi de açık önümde. Bu siteye birlikte bakacağız. Şimdi burada diyor ki Şimdi engelli istihdamı ile ilgili birçok hizmete erişim sağlamak için bu platformun oluşturulduğundan bahsediliyor. Hibe projesine ba- başvurmak istiyorum diye bir, bir buton var. Buraya basalım. Şimdi engelli kendi işini kurma desteği diye bir sayfa açılıyor burada. Siz kendiniz buradan hibe başvurusunu da yapabiliyorsunuz. Yani engellilere verilen bir hibe miktarı var. Ee, o şartları sağlayıp hibe de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir işletme açmak istiyorsanız. Bakın ne diyor? Engelli kendi işini kurma hibe desteği diyor. Bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerinin çeşitli derecelerle kaybetmesi nedeniyle iş gücü kaybının en az yüzde kırk olduğu engellilere verilecek sağlık kurulu raporları ile belgelenen kişiler, üretime katkıda bulunarak öncelikle kendi geçimlerini sağlamak, sonra da ilave istihdam oluşturmak amacıyla kurumumuz internet sitesinin duyurular bölümünde yayınlanan başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde hazırlayacakları projeleriyle E-Devlet üzerinden engelli kendi işini kurma hibe desteği kapsamında başvuruda bulunabilmektedir. İşkur'a engelli olarak kaydı olan ve on sekiz yaşını tamamlayarak kendi işini kurmak isteyen engelli vatandaşların, vatandaşlarımıza işletme gideri desteği, kuruluş desteği ve kuruluş işlemleri desteği olmak üzere beş yüz seksen bin Türk lirasına kadar hibe desteği sağlıyoruz. Engelli projeler hakkında ha-, ayrıntılı bilgi almak için tıklayınız diye bir buton var burada. Engelli kendi işini kurma başvuru sayfası için tıklayın diye burada ayrıca bir yönlendirme linki de var. Burada uygulama örnekleri de var. Hani yapanlar neler yapmış. Ee, onu da görebiliyoruz. Yani beş yüz seksen bin liraya kadar destek var. Bunun içerisinde işte, e, bir dükkan kiraladınız, içerisine malzeme koydunuz. Onların gideri de var. Projenizi hazırlıyorsunuz, İşkur'a sunuyorsunuz. Ee, İşkur ona göre değerlendirmesini yapıyor. Benim bildiğim kadarıyla siz kendiniz maliyeti karşılıyorsunuz. İşkur parayı size geri ödüyor gibi hatırlıyorum ben. Ee, ya da faturalandırma sistemi var. Tam bilmiyorum, onu araştırmanız lazım. Biz de araştırırız. Günün birinde videosunu da yaparız hatta bunun. Ama şu an bu konudaki bilgilerim kısıtlı. Ee, buradan hibe başvurusunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu sayfa bu şekilde yani. Şimdi hibe projesine başvurmak istiyorum butonunu anlattım. İş eleman arıyorum. Bu sayfaya girelim arkadaşlar. Yine aynı sayfanın içerisine çıktı bu da karşımıza. İş arayan, işveren. Şimdi burada iş arayan ve işveren diye iki buton var. İş arayan kısmına girelim. Bu bizi İşkur'un e-şube sayfasına yönlendirdi. İşkur e-şube sayfası. Burada işveren girişi de yapabilirsiniz. Ee, burada İşkur'un e-şube sayfasına bizi yönlendirdi. Burada engelli iş ilanları karşımıza çıkacak. Ee, buraya yönlendiriyor bizi. Asıl göstermek istediğim daha farklı yerler var. Oralarda bakacağız şimdi. Şu sayfa yeni bir site açtığı için burayı bir kapatalım. Kontrol dört ile kapattık. Evet. Şimdi burada Engelli aday havuz sistemi diye bir buton var. İşverenler için bir sayfa bu. Benim asıl en sevdiğim yerlerden birisi bu. Ee, tek başına değil ama en sevdiğim yerlerden birisi bu. Aradığın aday bir tık uzağında. İşverenlerimiz artık aradıkları adaylara kolayca ulaşabilecek. İlan açmadan, başvuru eklemeden aradığınız güç, iş gücüne ulaşın. Şimdi burada diyor ki il seçmemizi istiyor. Mesela burada ben gideyim Gaziantep'i seçeyim mesela. Ben diyelim ki bir işverenim. Seçtim Gaziantep'i. Meslek seçiniz diyor. Burada meslek de seçebiliriz. Mesela çeşitli meslekler var bu sayfada. Meslek seçimi de yapabiliyoruz buradan. Adayı İşkur'da bul, seç. Şimdi bu önemli bir kısım. Mesela burada mesleği falan da ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Mesela burada havuza eklenen adaylar. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Şimdi ben burada mesela kriterleri girdim, arattım. İşkur'a kayıtlı bu işi yapabilecek kişiler çıkıyor. Ben burada bir aday havuzu oluşturabiliyorum. İşverenim çünkü. Ve bu aday havuzu içerisinden adaylarımı seçebiliyorum ve onlarla iletişime geçebiliyorum. Az önce dediğim gibi ili falan seçtik. İlanları, kişileri falan da görebilirsiniz. Burada kişisel bilgi çıkar diye ben o sayfayı açmak istemedim. Ee, ama dediğim gibi burada işverenler için önemli bir sayfa burası da. <clears throat> Evet, şimdi tekrar aynı sayfamıza döndük. Yine bu sayfada arkadaşlar istihdam haritası. Burası da önemli bir yer. İstihdam haritası bu ne diyor? Şimdi burada Türkiye geneli engelli istihdamı yirmi iki bin altı yüz altmış dokuz diyor. Bu özel sektörden bahsediyor yanılmıyorsam, emin de değilim. Engelli işe yerleştirme sayısı. Asıl kısım burası. yirmi bin altı yüz elli üç kişi İşkur aracılığıyla engelli olarak işe yerleştirilmiş. Bunu söylüyor. Engelli kontenjanı doluluk oranı yüzde seksen altı doluluk varmış engelli kontenjanlarında. İşbaşı eğitim programı, e, mesleki eğitim yararlanıcı sayısı, İşkur'un do-, e, mesleki eğitim, e, mesleki eğitim programlarından doksan dört kişi yararlanıyormuş. İş gücü uyum programından kaç kişi yararlanıyormuş? bin dokuz yüz yirmi iki kişi iş gücü uyum programlarından yararlanıyormuş. Engelliler için bireysel danışmanlık sayısı seksen bin altı yüz altmış sekiz. Zaten şu an iş arayan konumunda olan seksen bin altı yüz altmış sekiz kişi var sanırım. Onlar da, e, her birine danışman atanmış. Şimdi burada haritamız var. Haritaya göre illerin doluluk oranı gösteriliyor. Burada şöyle bir eleştirim var. Engellilere yönelik bir site oluşturulmasına rağmen tam çoğunluğu engelli iş arayan, iş, iş, işverenlere yönelik bir platform ama yine de bunun bence gözetilmesi gerekirdi. Görme engelliler için mesela bu sayfa pek erişilebilir değil. Harita vesaire var burada. Ee, ben mesela isterdim ki ben il il kendim rahatlıkla göreyim ama bunu yapamıyorum şu anda. Harita var çünkü. Ee, bu da bir s-, platformla ilgili bir eleştirim açıkçası. Onu da söyleyelim. Bu, e, engelli iş arayan e, haritası ile ilgili, istihdam haritası ile ilgili daha doğrusu anlatacaklarım da bu şekildeydi. Bu sayfadan da çıkalım. Engelli açık iş haritası. Bu da yine, yine haritalı alan. Bunu indirebiliyoruz ama il seçmem gerekiyor. Engelli adayları getir vesaire. Şimdi burada mesela şöyle bir e, ilandaki meslekleri ara diyor. Burada meslek de seçebiliyoruz. Yani burada açık, e, engelli açığı haritası ile ilgili bir alan bu da. Çünkü buradan daha detaylı bakabilirsiniz. Hangi mesleklerde engelli açığı var onları görebiliyoruz. Engelli doluluk haritası. Bu da yine haritasal bir sistem. Mesela burada özel, kamu. Kamuyu seçelim mesela biz. Kontenjan doluluk oranı. Engelli çalıştırmakla hükümlü iş, e, elli artı çalışan olan iş yeri sayısı. Kamuda bin üç yüz otuz üç, özelde yirmi, yirmi bin dokuz yüz altmış yedi işletme varmış. Çalıştırmakla yükümlü olduğu engelli sayısı yirmi üç bin iki yüz on kamunun, yüz otuz bir bin üç yüz kırk yedi de özel sektörün işçi olarak. Engelli çalışan sayısı elli artı iş yeri yirmi beş bin altı yüz seksen altı, yani kamuda olması gerekenden daha fazla kişinin istihdam edildiğini anlayabiliyoruz. Özel sektörde ise yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz beş kişilik bir açık varmış. Ee, engelli açık kontenjan sayısı iki bin dokuz yüz elli bir diyor. Burada çok enteresan bir şey var. Ben burada baktığımda eksi iki bin dokuz yüz elli bir olması lazım. Fazla bile görünüyor. Ama belki de açık vardır. Bunlar ters yazmışlardır, bilmiyorum. Ee, şeyde özel sektörde on sekiz bin üç yüz iki kişilik açık varmış. Kamuda iki bin dokuz yüz elli bir engelli işçi açığı varmış.
Engelli çalışan sayısı elli artı iş yeri, e, iş yerlerinde bin yüz yetmiş sekiz, yedi bin üç yüz on. Engelli kontenjan fazlası sayısı beş bin dört yüz yirmi yedi, on bin altı yüz doksan iş yeri, e, on bin altı yüz doksan özel sektörde. Burayı şöyle anlatayım size. Şimdi az önce ben de anlamamıştım da şimdi okuyunca anladım. Şimdi bazı iş yerleri, e, istihdam etmesi gerekenden fazla istihdam ederken bazıları istihdam etmesi gerekenden daha az istihdam ediyor. Kamuda iki bin dokuz yüz elli bir engelli açığı var ama tersi taraftan baktığınızda fazla ola-, fazla istihdam eden yerler de var. Şöyle oluyor. Bir iş yerine yüz, yüz tane çalışanı var. Adam mesela üç kişi istihdam etmesi gerekiyor. Bir kişi istihdam ediyor. Bu istihdam, e, fazla açığı olarak yansıyor. Ama yine başka bir iş yeri yüz kişi personeli var. üç kişi istihdam etmesi gerekirken altı kişi istihdam ediyor. Bu da fazla olarak yansıyor. Dolayısıyla iki bin küsür civarı, e, kur, e, kurumlarda, kamuda iki bin küsür civarı fazla kontenjandan fazla çalıştırılan işçi varken kontenjandan az olarak çalıştıran işçi de var. Bunlar işçi yalnız, memur falan değil. Yanlış anlaşılmasın, özellikle vurgulayalım. E, işçi var. Dolayısıyla özel sektörde de aynı durum geçerli. O yüzden burada sayılar tutarsız olmasa sizi yanıltmasın. Bunun tek nedeni arkadaşlar dediğim gibi, e, kurumların bazılarının ihtiyacından az, bazılarının da ihtiyacından fazla engelli istihdam ediyor oluşu. Toplam engelli çalışan sayısı yirmi altı bin sekiz yüz altmış dört işçi olarak kamuda, özel sektörde yüz otuz bir bin kırk beş. Kayıtlı engelli iş arayan sayısı ise Türkiye geneli seksen bin altı yüz doksan. İşkur'a kayıtlı olanlar bunlar sadece. İşkur'a kayıtlı olup iş arayan engelli sayısı seksen bin altı yüz doksanmış. Ee, az önce anlattığım haritalar üzerinden kurumlar aslında kendi açıklarını doldurabilirler. Ama doldururlar mı göreceğiz. Ee, bu veriler burada var. Engelsiz İşkur karşılama görseli vesaire. Hibe desteği için son başvuru tarihi yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beşmiş. yirmi sekiz gün on bir saat on üç dakikamız kalmış. on dört saniye kalmış. Ee, burada sayfa genel olarak bu şekilde. Yani burada anlayacağımız şu arkadaşlar. Çalışma Bakanlığı yani İşkur kurumların açıklarını, doluluklarını vesaire takip ediyor. Ee, bu bizim için, e, kolaylaştırıcı bir yöntem olabilir. Son dönemlerde engelli işçi arayışı da arttı zaten kurumlarda. E, çünkü eskisi, eskiden bu kadar sık arayış olmuyordu. Kurumlar açıklarına doldurma, açıklarını doldurmaya yönelik daha çok fazla hareket etmeye başladılar. Onu da söyleyelim. Bu sayfanın da açılışında bence açılışı bence etkili olmuştur. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla, e, Engelsiz İşkur platformu genel olarak bu şekilde. Platformun erişilebilirlik sorunları var görme engelliler için belli yerlerde, onu söyleyeyim. Tekrar dile getireyim. Onun dışında genel olarak bence faydası da görülüyor. Yani gözle görülür bir faydası var. Onları da dile getirelim. Benim anlatmak istediklerim şu anda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz.